Merhaba arkadaşlar. Ben bugün ismim Mina. Siz tabii ki de biliyorsunuz. Hem bir de ben altı yaşındayım. altı yaşındayım ama yazıları bilmiyorum. Yine de e, şey bir deneyeceğim. Belki yapabilirim. Şuradan kalemimizi alıyoruz. Çıkartıyoruz. Böyle. A Li Ali bak yazacağım.
Ne yapacağız? Ne içelim? Lay's'ten bir yersin, aklın tutulur. Çok iyi fikir.
Hey. Bir daha. Şöyle bir daha yapalım.
O nedir yazdın?
Ali bak. Ali bak.
Gel Ali gel.
Ali gel bak. Bir de
Ali Ata Bakı yazdı de bakalım.
evet. Ali ata bak. Bir de siz yıldızı biliyorsunuz. Bakın orada ne var? Yıldızla kuzey. Şöyle. Ali ata bak. Yine aynı. A A A A. Ayşe ata bak. Hem bir de yazacağım ondan sonra. Ben ne varsa bilirim. Bakın. Yine hep aynı. Yine nokta. Tabii yine.
Gördün mü bak? Sana ait her şeyi yaktım. Gördün mü? Her şeyi yaktım artık.
Şöyle. Böyle olacak. Ve böyle olacak. Bir de yine şöyle bunun gibi yapacağım.
Onun adı nedir? A.
Ali ata bak.
Evet. Tamam, biraz uzaklaştır.
Biraz uzaklaştırayım.
Şurada yaz.
Aa, olur.
Hadi. Bakı yaz.
Şöyle.
Ba.
Şöyle bir çizgi yapalım belki. Uzaklaşsın. Şöyle bir çizgi. Biraz değil ama bir şey olmaz. Ali. Böyle.
Oo! <laughs> Birleştirdim.
Altını da yap. Aferin.
Ya iyi ki yapmışım. Yine. Böyle yuvarlağımızı yapıyoruz. Böyle bir kere yeter bitmesin. Bu çünkü annemin kalemi. Öbürlerinin ucu bitirmişti. Şimdilik yapamıyoruz. Yeter. Bu kadar. Şimdi başka. Böyle. Oo!
O ne oldu?
Senden. Bakın burada ne? Yani şaka yaptım. O, oradaki o değildi. Hmm.
Ama sen hiç okula gitmemişsin. Yine de çok güzel yazdın. Aferin sana.
Evet.
Hadi Ayşe, ata bak yaz.
Ayşe Ata bak.
Evet Ayşe.
Yine A A A. Baksanıza arkadaşlar. A A A A Ayşe Ata bak. Hepsi A A A.
Sözümüz söz. Ülkemizin can damarı KOBİ'lerimizin yanındayız. KOBİ'lerimiz için hazırladığımız Trendyol
Süper.
A. Bu daha güzel oldu.
Destek Paketi'ni başlatıyoruz.
A.
Hep birlikte destek oluyoruz. Çünkü birlikten kuvvet doğar.
Oo! Annemden bile daha güzel yazıyorum. Annem başka bir yere yazdı. Hmm. Heh. Benim bir tane kardeşim de var. Orada oturuyor masada.
Leke dolu çarşafı ikiye bölüp Ariel Oxy ve diğer çok satan deterjanla yıkadık. Diğer çok satan deterjanın çıkaramadığı kurumuş zorlu lekeleri
Noktasını da yap. Tamam da tamam noktasını da.
Şu Oo!
Ayşe.
Ayşe Atabak.
E'yi de yap. E.
E çarpı hem olmadı.
Bunun yanına bir tane E yapman lazım.
Dur.
Şunun gibi.
Bari ne?
Tamam ben yanlış yapmışım. Tamam.
Evet.
Ayşe.
Aa,
Tamam tamam doğrudur.
neyse silinmiyor zaten. Annem
Ş. A. Uzaklaştır biraz.
böyle çarpı Anne. Yanlış bırak.
Neyse o şey olsun şu olmaz. Sen buraya şimdi ata bakıyorsun. Şunu yap. Uzak uzak yap biraz uzak. Önce A'yı yap.
A S I A
Evet. A, T. T yap T.
şöyle şöyle
Yanlış yaptın onu.
Oo, ama bir şey olmaz. Anneciğim bezi getirir misin bir? Bez burada. Anladım. Öbür bezi de getireyim. Arkadaşlar durun, geliyorum. Geldim be. Onu sil anneciğim sen. Ben yapayım.
Yok, konuş.
Oo. Arkadaşlar şimdilik onları da sil. Oy, onu sildim biraz. Bunu gel.
Tamam.
Yeter.
T yap T bak.
T.
Şunu gibi bir T yapsana.
Ha.
Tamam.
Çarpı.
Yok çarpı değil ha, yanlış yaptın. Hadi neyse. A yine yap.
Hmm.
Yine A yap.
A. N. N.
Şimdi bak yaz. Bak.
Bak bana Ayşe.
Bunun aynısını yapıyorsun buraya.
Böyle yeter. Oy. O zaman arkadaşlarımıza güle güle yapalım. Güle güle arkadaşlar. Buradaki sayılarımızın hepsini yaptık. Hadi güle güle. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Zile basmayı unut.
Unutmayın. Böyle zil var ya.
Zile basmayı unutmayın.
Like atın hep.
Zile basmayı unutmayın.
Kırıkkale'de yaşayan beş emekli de çam sakızı çoban